Avea ve Garanti'den dünyada bir ilk. Bonus artık Avea sim kartınızın içinde. Bonuslu Avea ile trink diye ödeyin ve geçin. Telefonunuzu değiştirmeye gerek kalmadan alışverişte çağı yakalayın.
Abi olmayınca ötmüyor mu lan?
Sadece Avea'lılarınki öter abi.
Abi şimdi bir künefe olsa da şöyle peyniri uzuya uzuya yesek onu ya.
Söyle abi.
Abi şimdi arayacaksın da siparişi vereceksin, bekleyeceksin, gelmeyecek. Sonra bir daha arayacaksın. Abi bizim bir künefe vardı, ne oldu diyeceksin. Adam yoldadır, geliyordur diyecek.
İyi akşamlar abicim. Evet. Ben Antakya Sofrası'ndan geliyorum. Yeni açıldık. Mahalleliye promosyon olarak künefe dağıtıyoruz. Yer miyiz?
Keşke başka bir şey isteseydiniz. Mesela liralar bitti derdinize son verecek yepyeni bir faturalı tarife isteseydiniz de biz de Vodafone olarak verseydik. Ne yapalım be? Canınız sağ olsun. Vodafone'dan ilk defa faturalı genç avantaj tarifesi çıkarmışız. Tabii ki veriyoruz. Ayda sadece yirmi beş liraya her yöne beş bin S M S at. Her yöne üç yüz dakika konuş. Üstelik Facebook ve Twitter'da bedava.
beş, dört, üç, iki, bir. Yeni yılın ilk sürprizi yine Yataş'tan. Şimdi Star, Orion veya Blue Star yatak alanlara on iki taksitten biri Yataş'tan hediye. Üstelik bonusa özel iki ay taksit erteleme fırsatıyla. Yataş.
Selam Süt abi.
Süt abi?
Aynı ailedeniz. Sen süt, ben süt dilimi.
Gerçekten mi?
Kinder süt dilimi. İki dilim kek arasında bal ilaveli bol sütlü, vitamin ve kalsiyum içeren besleyici yiyecek.
Tamam sütlü kardeş, çocukların beslenmesinde artık sen önemli bir yardımcımsın.
Kinder süt dilimi, sütlü ısırmalık.
Birlikte çalıştık. iki bin on bir Uluslararası Yılın Ticari Aracı Ödülünü birlikte kazandık. Bu başarının şerefine tüm Doblo sahiplerine Fiat'tan hediye. Hemen Doblo'nuzla servise gelin, Motorola Bluetooth araç kitini güle güle kullanın. Fiat.
Nutella'nın cam kavanozunun içinde neler var biliyor musun? Karadeniz'in özenle seçilmiş en iyi fındıkları. Yüksek kaliteli nefis süt ve kakao. Üstelik hiçbir renklendirici ve katkı maddesi yok. İşte bu Nutella. Kahvaltının yıldızına yaraşır benzersiz tarif. Nutella, kahvaltının yıldızı.
Cildinizi baştan çıkaran lezzetlerle besleyin. Duru Gurme Duş Jeli, nefis kokusuyla sizi baştan çıkarır. İçerdiği doğal özler ve gliserinle cildinizi besler.
Duru Gurme. Mangolu dondurma, karamela şekeri, vişneli turta.
İstanbul'un yeni yaşam merkezi Aken Merkez'de stüdyo daireler otuz dokuz bin lira. Özyurtlar İnşaat güvencesiyle.
Bugünün mutlu çocuklarının yarınki geleceğinde de pencereleri elbette C R P'li Adopen olacak.
Adopen, dört dörtlük pencere.
İstanbul'un yeni yaşam merkezi Aken Merkez'de bir artı bir daire altmış dokuz bin lira. Özyurtlar İnşaat güvencesiyle.
yirmi dakikada neler yapabilirsiniz? bir. Bir bardak çay içebilirsiniz. iki. Bir dilim pasta yiyebilirsiniz. üç. Bir SsangYong sahibi olabilirsiniz. SsangYong'dan yirmi dakikada kredi fırsatı. Bir SsangYong bayine uğrayın, çayınızı içip pastanızı yerken dilediğiniz SsangYong'a sahip olun. Güney Koreli dört çarpı dört uzmanı SsangYong'dan dört mevsim dört dörtlük otomobil konforu.
bin dokuz yüz yetmiş birden beri gerçek tazelik hep bu pakette.
mister Muscle süper bilim adamı.
Ne kirmiş ya? Ovala ovala çıkmıyor. Üf, yeter artık. Bunun bir kolayı olmalı.
Aradığınız çözüm bende.
Her gün sabahtan akşama ovalamaktan kas yaptım. Şu halime bak.
Size ekstra güçlü bir ürün lazım. İşte mister Muscle mutfak temizleyici. Temas anında en zor yağları bile kolayca söker atar. Böylece çok daha az ovalarsınız. Hem de tüm mutfak yüzeylerinde etkilidir.
Artık bu kaslara ihtiyacım yok. Teşekkürler mister Muscle.
Ekstra güçlü mister Muscle mutfak temizleyici.
İstanbul iki bin on yılında her anlamda Avrupa'nın kültür başkenti oldu. İstanbul böylesine kültür ve sanat dolu bir yıl yaşamamıştı.
Halkımız ev sahibi olmak için benzersiz TOKİ fırsatlarıyla tanışıyor. Modern kentleşmenin örnekleri TOKİ ile hayat buluyor. TOKİ tanıtım ve satış ofislerine gelin, benzeri görülmemiş ödeme koşullarıyla bir eve sahip olun. TOKİ, modern şehirler kurar.
Karşınızda akıllı telefon Turkcell T on. Dokunmatik ekranıyla Facebook'a ve e-postalarınıza hızla erişin. Mobil T V'den sevdiğiniz programları izleyin. G N Ç Play ile müzik dinleyin. İçindeki hazır Turkcell uygulamalarıyla hayatınızı kolaylaştırın. üç G hızında internetiyle daha fazla hayat T on'da. T on ayda sadece yirmi dokuz T L'ye. Ayrıntılı bilgi Turkcell nokta com nokta T R'de.
Avea ve Garanti'den dünyada bir ilk. Bonus artık Avea sim kartınızın içinde. Bonuslu Avea ile Trink diye ödeyin ve geçin. Telefonunuzu değiştirmeye gerek kalmadan alışverişte çağı yakalayın.
Abi el olmayınca ötmüyor mu lan?
Sadece Avealılarınki öter abi.